Hızlı ve sağlıklı kilo vermemizin ikinci videosuna hoş geldiniz. Özellikle hıza ihtiyacı olanlar için bu videoları çekiyoruz dedik. Birinci videomuzda davranış olarak ne yapacağınızı söyledik. İşte ikinci videomuzda da içerik olarak neleri ön planda tutacaksınız, nelerden kaçacaksınız ve bunu nasıl yaşam tarzı haline getireceksiniz, bunu paylaşacağız. Biz buradayız, siz de orada mısınız? Videomuza başlıyoruz. Efendim, sizler için çok özenerek hazırladığımız YouTube'umuza abone olmayı ve bizlere yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Hızlı ve sağlıklı kilo vermek dedik. Besin içeriği önemli dedik. Ne yiyeceğiz, nasıl yiyeceğiz, ne zaman yiyeceğiz? İşte bunlar çok önemli. Yapacağımız en önemli kural. 1. Şunu yiyin, bunu yiyin demeden önce size şunu söyleyeceğim. Dışarıdan kendinize hiçbir şey ısmarlamayacaksınız. Bütün cep telefonunuzdaki kayıtlı restoran isimlerini hemen yok etmenizi istiyorum. Böyle dışarıdan hızlı yenebilecek, hızlı ısmarlanabilecek hiçbir şeyi kendinize ısmarlamayacaksınız. Anlaştık mı? 2. Market alışverişine gideceksiniz ve buzdolabınıza elinizin altında olabilecek bazı yiyecekleri mutlaka koyacaksınız. Neymiş bunlar? Herkesin, hızlı zayıflamak isteyenlerin buzdolabında bir yumurtası olacak, yoğurdu olacak, sütü olacak. Bununla birlikte mevsim meyvelerinden olacak. Tabii ki sebzeler olacak. Özellikle böyle karnabahar, brokoli gibi böyle tok tutacak sebzeler, hazırda yenebilecek turp, havuç gibi sebzeler elimizin altında bunlar olacak. 3. Evdeki bütün abur cubur çekmecelerini boşaltıyoruz. Şimdi bana söz verin. Evde ne kadar çikolata, cips, patates kızartmaları, hazırda yiyebileceğiniz kekler, kurabiyeler, her ne varsa onu hemen evinizden yok ediyorsunuz. Nereye verirsiniz bilmem ama evdeki bütün abur cuburları boşaltıyorsunuz. Ne diyoruz? Uyarana yemeği yemek istemiyorsanız, yani o abur cuburdan kendinizi korumak istiyorsanız o gözünüzün görmemesi lazım. Gözünüzün görmemesi için de evinizde bulundurmayacaksınız. Elinizin altında her zaman sağlıklı atıştırmalıklar olacak.
4. İlk videomda ne demiştim? Mutlaka bir beslenme günlüğü tutun ve bu beslenme günlüğüne yediğiniz her bir lokmayı yazın. Bir fındık tanesi olsa bile. Tabii buraya şunu da söyleyelim. Leblebi mutlaka olsun. Böyle yağlı tohumlar, fındık, özellikle çiğ fındık. Ülkemiz biliyorsunuz tam bir fındık cenneti. Ben çok severim. Çiğ fındık olsun. Mesela çiğ yer fıstığı, bir Adanalı olarak bunu da önerelim. Ama burada miktarlara dikkat ediyorsunuz. 10'ar adetten fazla yemeyin. Leblebiyi de 3-4 yemek kaşığı olarak tercih edebilirsiniz. Elinizin altında hazırda yiyebileceğiniz yemekler bunlar olsun. Yine çok canınız tatlı isterse kuru meyvelerden de kullanabilirsiniz. Kuru hurma, kuru incir gibi elinizin altındaki evdeki atıştırmalıklar bunlar olacak. Ne demiştik biz ilk videomuzda? Sabah erken ve geç bir kahvaltı, akşam erken bir akşam yemeği. Ama nasıl bunlar evde yapılacak, kendi elimizle hazırlayacağız. Dışarıdaki abur cuburlardan, poğaçalardan, açmalardan, gazlı, şekerli içeceklerden, tatlı kahvelerden vazgeçeceğiz. Niye? Çünkü biz hızlı ve sağlıklı kilo vereceğiz. Sevgili dostlarım, bunun için de bazı noktalara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Kahvaltı. Her gün mutlaka iyi bir kahvaltıyla güne başlayacaksınız. Yumurta. Tabii buraya peynirleri de ekleyebiliriz. Çökelek, lor peyniri gibi. Yumurta, mesela lor peyniri. Böyle yeşilliklerden oluşan bir kahvaltınız olsun. Buraya 1-2 dilim ekmek koyabilirsiniz. Erkekler 2 dilim, hanımlar 1 dilim yiyebilirler. Ve mutlaka bir bitki çayı, yeşil çay olabilir. İçine limon sıkabilirsiniz. Bitki çayı, yeşil çay diyorum. Limonlu bir şekilde içtiğinizde bu metabolizmanızı arttırır. Demek ki geç kahvaltı, geç kahvaltı, erken akşam yemeği dedik. Böyle güzel bir doyarak güne başlarsanız günün ilerleyen saatlerinde daha az acıkırsınız ve kendinizi daha iyi kontrol edersiniz. Ama güne sabah kahvaltıya çok hafif başlarsanız gün içerisinde çok fazla yeme isteğiniz olabilir. Mesela bir araştırma var, yumurtayla yapılmış. Güne haşlanmış yumurta yiyerek başlayanlar gün içinde 400 kalori daha az yemeyi başarıyorlar. O nedenle haşlanmış yumurta, lor peyniri, yeşillikler, 1-2 dilim ekmek içeren, hatta zeytin seviyorsanız 2-3 tane de zeytin koyabiliriz buraya. Klasik, hepimizin evinde olan, ülkecek sevdiğimiz Türk kahvaltımızı bu şekilde yapabiliriz. 5. Gelelim ara öğünlere. Yemeği acıktığınızda yiyin. Bir yemeğe eliniz giderken o anda bir durun. Ona ihtiyacınız var mı? Varsa yiyin, yoksa sonra yerim deyip onu erteleyin. Ama vücudunuzdan açlık sinyali geliyorsa kuru meyve, 2-3 tane leblebi, yoğurt, ayran türü yiyecekleri ön planda tutabilirsiniz. 6. İlk videomuzda ne demiştik? Erken akşam yemeği. İşte size bir erken akşam yemeği. Bu erken akşam yemeğinde de mümkün olduğu kadar akşam yemeklerini hafif tutun. Bir çeşit ana yemeğiniz olsun.
Bu yemek bir et yemeği de olabilir, etli bir sebze yemeği de olabilir ya da zeytinyağlı bir sebze de olabilir. Hangisini seviyorsanız günler içerisinde farklı farklı yapabilirsiniz. Her gün illa et yemek zorunda değilsiniz. Bir çeşit ana yemeğiniz olsun. Bunun yanında mutlaka salata olsun. Ne demiştik? Özellikle sebzeler, böyle karnabahar, brokoli, havuçtur, lahanadır, bunları haşlayın. Ana yemek artı haşlanmış sebze diyeyim. Ve yanına bir de yoğurdunuz olsun. Yoğurdu mutlaka koyuyorum. Çok tok tutar ve metabolizmayı çok çalıştırır. Bu arada bunların hepsini yemek zorunda değilsiniz. Doyduğunuz an bırakabilirsiniz. Miktar az, çeşit bol yemeye çalışın. Ne kadar çeşidi bol yerseniz vücudunuz için ihtiyacınız olan o makro besinler, mikro besinler vücudunuza o kadar çok girer ve metabolizmanız o kadar güzel canlanır. Böyle diyet yaptım, zayıfladım, elim kolum düştü, enerjim bitti demezsiniz. Enerjinize enerji eklersiniz. Hatta geçen bir hastam diyor ki 4 ayda yaklaşık 22 kilo verdik onunla. Ayça hocam diyor, ben eskiden diyet yaparken diyor yorgunluktan ölürdüm. Ay bitse de kurtulsam derdim, hiçbir şey yapmak istemezdim diyor. Ama şu anda diyor yerimde duramıyorum diyor. Böyle tavanlarda filan enerjiden yürüyesim <laughs> geliyor diyor. Neden böyle hissediyorum acaba diyor. Neden böyle hissediyor? Bir, doğru besin gruplarını yiyor. İki, mevcut hastalıklarında doğru çözümü yapıldığı için hastamız hem kilo verdi hem enerji kazandı. Aynısı sizin de başınıza gelecek. Hiç merak etmeyin. Yeter ki tek yönlü beslenmeler yapmayın. Kilo vermek için çok farklı diyetlerin peşinde koşmayın. Haplar, çöpler içmeyin. Ama bu şekilde davranış, içerik olarak farkında olarak kendinizi planlarsanız bir noktada sayarak beslenirseniz diyeyim. Bununla ilgili de biliyorsunuz sizler için 7 tane kitap yazdım. Bunları da böyle okuyup kendinizi daha iyi halde planlayabilirsiniz diyorum. Demek ki akşam yemeğimizde de bir çeşit ana yemek, salata, haşlanmış sebze, yoğurdumuzu yiyoruz. Her gün mutlaka 8-10 bardak su içiyoruz. Su içmek çok önemli. Daha önceki videolarımda da sizler için farklı farklı su videoları çektim. Hatta bir tane zayıflatan su içme teknikleri çektim. Bu videoyu seyrettikten sonra bir o videoyu da tekrar bir seyredin. Nasıl su içerek zayıflayacaksınız diye. Bunlara da dikkat ettiğimizde çok rahat, hızlıca ve sağlıklıca fazla kilolarınızdan kurtulabilirsiniz. Baktığımızda bakın, yumurtanız, peyniriniz, etiniz, proteininiz var. Yumurta, yoğurt, süt var. Her öğünde mutlaka bir yeşilliğimiz, sebzemiz var, lifimiz var. Burada meyvemiz var, kuru meyve ya da yaş meyve ana öğünde. Suyumuz var. Bitki çayları, kahveler şekersiz olduğu sürece bu da müesseseden ikram sizlere. Acıktığınızda da leblebi, fındık, çiğ fıstık gibi böyle porsiyon kontrolü yaparak rahatlıkla yiyebilirsiniz. İşte size hızlı ve sağlıklı kilo vermek için beslenmede içerik olarak dikkat edeceğiniz püf noktalar.
Hani daha detaylı bilgi alayım derseniz Sayarak Zayıfla 5333 kitabımı kullanabilirsiniz. Farklı yemek tarifleri isterseniz Sayarak Zayıfla Mutfakta kitabımı kullanabilirsiniz. Bunu davranış haline getireyim derseniz Kalıcı Zayıfla kitabımı kullanabilirsiniz. Aynı zamanda gençleşeyim, hücrelerim onarılsın derseniz Gençlik Reçeteleri kitabımı kullanabilirsiniz. Hızlı ve sağlıklı kilo vermekle ilgili 50 adımda ayrıca bir özetlediğim kitabım var. Onu kullanabilirsiniz. Çocuğumu nasıl besleneyim diye düşünürseniz beslenme saatini kullanabilirsiniz. Bir de çocuklar için bir hikaye kitabı yazmıştım. Onu çocuklarınıza okutabilirsiniz. Ve çok büyük bir sürpriz. Yakında yeni bir kitabımla yine sizlerle olacağım. İnanılmaz püf noktalara gelecek o kitapta da sizler için. Sizler için üretmeye, sizlere ulaştırmaya, paylaşmaya doyamıyoruz. Lütfen bizlerin yanımızda olunuz. Sizleri çok seviyoruz. Biz bilgileri veriyoruz. Siz bunları kullanınız, yazınız, not alınız, düşününüz. Düşünüyorum o halde varım deyiniz. Ve bizlerle yorumlarınızı paylaşınız. Sizler için çok özenerek hazırladığımız bu YouTube'larımıza abone olunuz. Instagram'lardan bizleri takip ediniz. Dilimiz döndüğünce, bilgimiz yettiğince farkındalığımızı artırmaya çalışalım. Sizlerin yanında olalım. Dostluğumuzu bir ömür boyu baki hale koyalım. Ben böyle konuşurken yakında size bir <laughs> şiir yazacağım bu gidişte. Bugünkü bilgilerimiz bunlar diyelim. Umarım çok faydasını görürsünüz. Bilgiler bizden, kullanmalar sizden olsun efendim. YouTube'umuza abone olmayı ve bizlere yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Bu haftalık da bizden bu kadar. Hoşça kalın.